Yunus Akgün. Yunus solda boşluk yine. D.Köhn'ü gördü. Yunus harika bir pas yolladı.
Nefis.
D.Köhn, D.Köhn vurdu, gol! Galatasaray Derrick Köhn'le golü buluyor. Dakika 10. Harika pas Yunus Akgün. Düzgün gol vuruşu D.Köhn'den. Galatasaray Admira Wacker karşısında 1-0 önde.
Maçın başından beri plan buydu. En çok çalışan nokta da buydu. Hep Köln'ün bu savunma arkası koşularını denediler ama Yunus tebrik etmek lazım. Yani geride kalan 10 dakikada devamlı olarak sorumluluk aldı. Devamlı olarak top aldı. Topları yönlendirdi. Oyunun her tarafında, yani bir ısı haritası olsa şu an bu 10 dakikada hem sahada hem
Metehan, Yunus içeri doğru, Sara arka tarafta sektirdi savunma. Atak devam ediyor. D.Köhn vurdu. Kaleci Konde. Yunus yaptı ortasını. Sara'nın koşusu. Müdahale savunmadan Mattia Horvat.
bugün çok yaptı bunları. Hem Yunus hem Yusuf bu kadar derinde top alınca Sara maça 10 numara gibi kağıt üzerine başlamış olmasına rağmen bu görevi arkadaşları devralınca o da topsuz koşuları, forvet koşularını yapmaya başladı. Gayet iyi yapıyor.
Orta geldi içeriye. Bir kafa ve gol! Fark ikiye çıkıyor. Fark ikiye çıkıyor Raiffeisen Arena'da. Galatasaray 2, Admira 0. Arda Ünyay'ın golü. Kafayla topu ağlara gönderiyor. Durum 2-0. Oyuna ikinci yarıda girdi Arda Ünyay ve golünü atmayı başarıyor genç oyuncu. Yüklenen Admira, Holzacker orta geldi, Forst indirdi, Schmidt vurdu, topu ağlara gidiyor. Admira farkı 1'e indirdi. 58. dakika.
Çok hızlı bir cevap geldi. Yani konsantrasyon eksikliğini rakip takım Admira epey değerlendirdi.